Yine bir arkadaşımız var.
Genç bir kardeşimiz, yine bir Kıvırcık Ali hayranı.
Genç bir kardeşimiz. Evet, alkışlarınızla onu sahneye alalım.
Onu bir dinleyelim.
Muhittin İskender.
O öbürüydü yanlış. Muhittin'cim hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Yalnız isimlerde bir karışıklık oldu. Genç arkadaş derken diğer bir Kıvırcık Ali hayranında bahsetmiştim.
Tamam. Onu da biraz sonra alacağız.
Yanlış, halkın da affına sığınıyorum.
Evet.
Hoş geldin, sefa geldin.
Muhittin Bey de genç. Sıkıntı yok.
Muhittin, tabii ki tabii ki.
<laughs>
O bayağı bir genç olduğu için.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. O sizin güzelliğiniz.
<laughs> Eyvallah.
Sadık kardeşim, öncelikle gerçekten sizi kutluyorum.
Sağ olasın.
Yani başarılar diyorum. Her sene, her yıl gerçekten Ali Özütemiz abimizin özü gibi temiz bir sanatçımız. Erken kaybettik Ali abimizi. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Aslında bize çok şeyler verecekti. Ama biz türkülerini Sadık kardeşimle birlikte yani ölene kadar da okuyacağız dilden dile. Hoş geldiniz diyorum. Mi bir selam sal. Gün akşama döndü gülüm, bir selam sal sabah olsun. Gökte bulut yandı gülüm, bir selam sal sabah olsun. Bir selam sal güneş doğsun, bir selam sal. Gökte bulut yandı gülüm, bir selam sal sabah olsun. Bir selam sal güneş doğsun, bir selam sal Alim gelsin.
İnce ince gir beni, sev yeniden doğur beni. Ta yürekten çağır beni le, bir selam sal, sabah olsun, bir selam sal, güneş doğsun, bir selam sal. Ta yürekten çağır beni le, bir selam sal, sabah olsun, bir selam sal, güneş doğsun, bir selam sal, Alim gelsin. Benim türküm başka türkü, söylüyorum aşka türkü. Yitirmişim evi barkı bir selam sal, sabah olsun, bir selam sal, güneş doğsun, bir selam sal. Yitirmişim evi barkı bir selam sal, sabah olsun, bir selam sal, güneş doğsun, bir selam sal, Alim gelsin. Çok teşekkür ediyorum. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Sadık kardeşime, Ekin TV yönetimine, Hüseyin abime, Emrah kardeşime saygılar sunuyorum. Gerçekten Ekin TV iyi ki var, iyi ki sizler varsınız, iyi ki biz buradayız, iyi ki izleyicilerimiz burada. Gerçekten her yıl Sadık kardeşimin emeği var, saygı duyuyorum. Tekrar Ali abimin yakınlarına başsağlığı diliyorum. Çok erken gitti, çok üzdü bizi. Mekanı cennet olsun. Çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Alkışlarınızla uğurluyoruz.
Muhittin'cim ağzına sağlık sevgili kardeşim, sağ olasın. Çok sağ ol.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. Eyvallah, seni şöyle uğurlayalım.
Evet.
Ağzına yüreğine sağlık.
Teşekkür ediyoruz. Ayaklarına sağlık.
Yeliz'im ne yapalım?